Hepinize merhaba. Bu bölümde Daggerheart'ta diğer sistemlerden farklı işleyen can ve zırh mekaniklerinden bahsedeceğim. Daggerheart'ta karakterinizin belirli bir sayıda canı yoktur. Bunun yerine daha az sayıda olan sınıftan sınıfa göre değişen can barlarınız vardır. Ayrıca can barlarınızın üstünde sınıftan sınıfa göre değişen can eşik sırası bulunmaktadır. Bunlar küçük, büyük ve ağır olarak belirtilebilir. Örneğin küçük can eşiğiniz 3 ise ve büyük can eşiğiniz 10 ise 7 hasar aldığınızda bir can barınızı kaybedersiniz. Büyük ve ağır arasında bir hasar alırsanız ise 2 can barınızı kaybedersiniz. Ve ağırın üstünde hasar alırsanız ise 3 barınızı kaybedersiniz. Son olarak eğer gelen hasar küçük can eşiğinizin altındaysa bir tane stres alırsınız. Stresler birikir ve daha fazla stres kazanamayacağınız duruma gelirse bir can barı hasar alırsınız. Daggerheart'ta Evasion yani kaçınma isimli bir özellik de bulunmaktadır. Bu özellik rakip saldırılarından hasar alıp almamanızı belirtir. DM bir D20 atar ve bonuslara ekler. Daha sonrasında ise sizin kaçınmanızla buluşur ya da geçerse saldırı isabetli olur. Size gelen isabetli bir saldırıdan sonra istediğiniz bir zırh barınızı harcayıp zırh gücünüz kadar hasarı engelleyebilirsiniz. Örneğin karakterimizin göğüs zırhı olsun diyelim. Göğüs zırhı sayesinde 3 zırh barımız ve 5 zırh değerimiz var. Eğer bir saldırı gelirse istersek 3 zırh barımızı birden harcayıp hasarı toplam 15 düşürebiliriz. Bu da can barı eşiklerinde ağırdan büyüğe ya da büyükten küçüğe düşürüp işimize yarar. Zırh barlarımızı harcadığımızda zırhımız kırılır ve tamir etmemiz gerekir. Bunun için ise dinlenmemiz gerekli. Kısa dinlenme yaptığınızda sayacağım özelliklerden iki tanesini yapabilirsiniz. Bunlar sırasıyla 1d4 can barı yenileme, 1d4 stres yenileme, kendinizin ya da başkasının zırhını 2 barını yenileme, son olarak ise bir umut puanı kazanmak. Uzun dinlenme yaptığınızda ise yine sayacağım özelliklerden iki tanesini seçersiniz. Bunlar ilk olarak tüm can barlarını iyileştirmek, tüm stresi iyileştirmek, kendinizin ya da dostunuzun zırhını tamamen onarmak, bir umut puanı kazanmak ya da iki umut puanı kazanmak için dostlarınızla hazırlık yapmak. Son olarak ise elinizde bulunan antik bir kitabın şifresini çözmek gibi bir projeye kafa yormak uzun dinlenmede yapabileceğiniz şeylerin arasındadır. Ek bir kural olarak şunu belirteyim. Her seviye aldığınızda bir ilgi alanı kartı seçersiniz. Fakat sadece 5 ilgi alanı kartı kullanabilirsiniz. Dinlenme yaptığınızda daha önce seçtiğiniz ama kullanmadığınız ilgi alanı kartları ile şu anki ilgi alanı kartlarınızı değiştirebilirsiniz. Bu bölümde bu şekildeydim. Sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.